Dostlar merhaba. Tekstil iş günlerimden herkese selamlar. Ee, parça başı iş dikerek bir ayda ne kadar para kazandığımla ilgili video çekeceğim demiştim. Bugün e, yirmi, e, on, on Ağustos, e, tam bir ay oldu. E, on yedinci günde de bir video çekmiştim, paylaşmıştım zaten. Ne kadar iş yaptığımla alakalı. on yedinci güne kadar yirmi yedi bin küsür lira yapmıştım. Ondan sonra biraz daha fiyatı güzel modeller denk geldi. İki haftada da e, bir tane basic diktim tek başıma. Arkasından bir tane ağır bir mont diktim. Yani toplamda iki model daha bitirmiş oldum. Tabii yanıma bir destek arkadaş daha aldım, bir abimi aldım. Bir haftada o benimle beraber çalıştı. Yani parça başı dikerek toplamda bir ayda tam elli yedi bin lira para kazandım. elli yedi bin lira kar ettim. Tabii bunun yanında ödediğim eleman ücretleri var. Onları da ödedim tabii. Yani bu şekilde, yani ben burada tabii şu kadar para kazandım, bu kadar para şey yaptım demiyorum. Sadece hani parça başı normal çalışarak iki pazar gün pazar çalıştım. Cumartesileri çalıştım. Akşamları da bazen bir iki saat böyle takıldığım zamanlar oldu. Ee, normal modelhanede çalışsaydım otuz otuz iki arası bir maaş alacaktım. Kıyaslama yap-, yaptığımda e, onun iki katına nereden baksanız e, para kazandım. E, biraz daha rahat çalışıyorum. Kafama göre takılıyorum. İstediğim saat gidip gelebiliyorum. Tabii ben istediğim saat değil. Sabah sekiz buçukta gidiyorum. Akşam yedide çıkıyorum. İşimin durumuna göre. E, keyifli çalışıyorum. Karışanım, görüşenim yok. O şekilde tam bir ayda elli yedi bin liralık iş yaptım. Allah bereket versin. Herkese hayırlı kazançlar. Kanalıma abone olup beğen.